Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Aeonium türü sukulentlerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle bu sevda ağacım. Bu da bu şekilde arkadaşlar ağaç gövdeli oluyor. Aeonium türleri arkadaşlar direkt güneşi sevmiyor. Şu mesela biraz güneşte biraz yandı yaprakları. Bunu biraz daha iç kısmı aldım. Hani direkt güneş vurmayan bir yere aldım, konumlandırdım. Bu da sevda ağacım arkadaşlar. Bu da direkt güneş vurduğu için biraz yapraklarında yanmalar oldu. Şu şekilde. Bu da direkt güneş sevmiyor arkadaşlar. Hani böylelikle ben de anlamış oldum direkt güneş sevmediğini. Bunu da tabii ki sizlerle paylaşmak istedim. Bunun da çoğaltımı arkadaşlar şöyle dalından kırıp direkt toprağa ektiğimiz zaman tutuyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir tane ektim, tuttu. Yanına ektim, tuttu arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı bir büyüdü. Geçen yıl almıştım ben bunu. Küçüktü. İsmini bile bilmiyordum. Böyle yaprakları çok hoşuma gitti. Pıtır pıtır. Aldım daha sonradan hani böyle araştırdıkça. Daha yeni gidim o zamanlar tabii sukulent bakımında. Bilmiyordum ismini. Hoşuma gittiği için almıştım. Bunun adı sevda ağacı. Böyle üretimde bu şekilden dalından kırıp direkt ektiğimiz zaman tutuyor arkadaşlar. Böyle Aeonium türleri de yapraktan değil böyle yanlardan arkadaşlar yavru veriyor. Bu yavruları annesinden ayırıp direkt toprağa ektiğimiz zaman tutuyor. Tabi direkt güneşe koymadan hani böyle daha konumu aydınlık bir yerde konumlandırarak o şekilde bakabiliriz bunlar arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Bayağı bir bol yavrular verdi. 3 kök var burada arkadaşlar. Ayrı ayrı üçünü de bir saksıya ektim. Aeonium türleri arkadaşlar ağaç gövdeli olduğu için şöyle, tabi bunlar daha bir yıl bile olmadı alalı. Şöyle arkadaşlar daha derin saksıları seviyorlar. Hatta bunun yavruları da çoktu bunun da. Arkadaşıma verdim, onunla paylaştım. Yine bebekleri var şöyle, çok güzel. Hatta şu bebeğini de almayı düşünüyorum. Ekimini yapmak istiyorum. Çoğaltmak istiyorum arkadaşlar çünkü çok seviyorum Aeoniumları. Şu çok güzel, renginin güzelliği böyle açıklı koyulu.
Gerçekten çok severek aldım hepsini de. Bu kivi arkadaşlar, Aeonium kivi. Bunun da bebeği çok güzel büyüdü. Daha çok bebekliydi bunlar. Arkadaşımla paylaşmıştım. Çok sevdiğim arkadaşım. O da çiçekleri çok seviyor, Zeynep. Buradan selam olsun arkadaşıma da. İkimiz de çiçekleri çok seviyoruz. Böyle şu da arkadaşlar yeni almıştım. Bunu da işte 2 ay önce almıştım. Küçüktü tabii ki. Daha güzel gelişti, büyüdü. Hatta bebek bile verdi. Bunun yanına ektim. Küçük diye yer var diye burada hani büyüdüğü zaman tabii ki farklı bir saksıya alacağım inşallah. Şöyle arkadaşlar, hem de bebek, şöyle bebeğinden de almak istiyorum. Ekimini yapmak istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Hem de sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bir saksım var arkadaşlar. Bunu önceki videomda böyle tepe çelik alarak kelle uçurmuştum. Bunların ekimini yaptım. Şurada da yer açtım arkadaşlar. Şöyle şunun ekimini yapacağım. Direkt toprağa batırıp. Şöyle arkadaşlar. Ekimini yaptıktan sonra direkt güneşten korumamız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, şunun da yavrusunu alacağım. Tek elle yapınca tabii biraz zor oluyor. Şöyle bu da çok güzel arkadaşlar, bu kivi. Bunu da direkt toprağa ekeceğim. Şu şekilde. Şunu da bebeğini almak istiyorum arkadaşlar. Şu bebeği bayağı bir gelişti. Hatta şurada da bebekleri var. Şimdilik bir tanesini almak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Yapraklarının şöyle açıklı koyulu olması çok güzel. Yani sukulentler arasında en çok Aeonium türlerini çok seviyorum. Şunu da şöyle şuraya ekimini yapayım. Üçü şöyle yan yana dursunlar. Şöyle. Bunların da ekimini yapmıştım arkadaşlar. Direkt güneşe koymayacağım. Su vermedim. Bir hafta sulamayacağım. Tabii ki havalar çok sıcak olduğu için hani su püskürteceğim üzerlerine akşamları. Güneş battıktan sonra.
Bu şekilde arkadaşlar. Böyle aeonium türlerim. İnşallah daha güzel büyüyecekler, gelişecekler. Böyle arkadaşlar. Şunu da kenara alayım. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar böyle sukulent saksım var. Bunu biraz bazılarını ayırdım. Farklı saksılara ektim. Çünkü arkadaşlar bugün bana çok güzel bir hediye geldi arkadaşımdan. Çok sevdiğim arkadaşım. Süper Boom. Benim yoktu. Çok istiyordum. Kendisi bana doğum günü hediyesi olarak, erken bir <laughs> doğum günü hediyesi olarak bana almış sağ olsun. Bende olmayan türlerden. Çok seviyordum. Almayı da istiyordum. Şöyle bir tane de böyle arkadaşlar özel tür bu. Madiba. Çok güzel arkadaşlar. Buradan çok çok teşekkür ediyorum arkadaşıma. Canım arkadaşım. Sağ olsun. Düşünmüş. Düşünmesi yeter. Çiçekleri çok sevdiğim için hediye olarak bana çiçek sürprizi yapmış böyle. Almış, göndermiş sağ olsun. Bir de böyle arkadaşlar Albert. Bu da yoktu benim. Bu da özel tür. Çok güzel arkadaşlar, kocaman. Çok seviyordum, almak istiyordum. Hani takip ediyorum. Bakıyorum böyle hani bu türler çok hoşuma gidiyordu. Tabii her gün arkadaşımla da görüşüyoruz. Hani çok istediğimi de biliyor bu türleri. Sağ olsun göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Bunların da ekimini buraya yapacağım arkadaşlar. O yüzden ayırdım. Buradan çıkardım birkaç tane sukulentimi. Bunları ekmeyi düşünüyorum. Bu saksıma da. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim aeoniumlarımı. Böyle. Bunları da böyle ektim. İnşallah güzel sağlıkla büyürler. Kelle uçurdum. İlk defa yaptım. Çoğalsınlar istiyorum. İnan ki çiçeklere doyamıyorum. Yani sürekli çiçek alıyorum. Bakıyorum. Satışını da yapıyorum tabii ki. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradan hepinize selam olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.